Evet dayı sıcak.
Dayı sevindir abi sen.
Evet Balıkesir'den davran da davran babam davran. Sıcak dayı. Dayı çek bakayım. Çek bakayım sıcak dayın nasıl oluyor bak susam burada de. Susam burada de.
Evet, tam burada.
Burada de taş var de. Susam yukarıdan aşağı iniyor de. Şurada taşta öğütülüyor diyor. Sonra ikinci taşta öğütülüyor. Sonra tayin olarak çıkmış oluyor de. Evet de bu arkadaş da Balıkesir'den gelmişti. Rus Alexander Kerkov'u de tahta ringin altına geçiren Kurtdereli Mehmet Pehlivan'ın memleketi Balıkesir'den gelmişti.
Evet, Kurtdereli Mehmet Pehlivan.
Geliverin gari alıverin gari de bitimezsin gari bu çocuk köyüne gidemezsin gari de. Evet Balıkesir'den.
Evet. Hepsi Balıkesir ürünü değil mi?
Hepsi Balıkesir ürünü.
Bunlar ekşi mi bunlar?
Nar ekşisi onlar.
Bunlar ekşisi.
Evet karadut özlerimiz var böyle.
Evet. Kısır yapmakta falan, yapmakta kullanılır.
Çocuklar için tabii kısır mısır yapacaksan buraya geleceksin.
Evet.
Her derde deva ürünler burada. Tahin helvamız var. Çok güzel, çok başarılı. Evet sıcak tahin. Karadutumuz var bak. Bunu da çek dayı. Bu makineye 1800 dolar para verdik. Bak şöyle yukarısından çek. Yukarıdan bak şimdi buraya çıkacak ya. Oo, fanus. Alaaddin'in sihirli lambası gibi bu.
Evet, çok güzel.
Bu çocuk bu makineye 1800 dolar vermiş de parasını çıkarması lazım de. Gelin alın de. Evet sıcak dayı.
Sizin şimdi isim ne oluyor Balıkesir'de?
Balıkesir Karesi Çiftliği Zafer Bey Balıkesir yöresel ürünleri.
Tamam.
Evet Zafer Bey Balıkesir yöresel ürünler burada buyurun.
Evet, şimdi bir başka stada Malatya Kekik Geven Balı'na geçtik.
Evet sıcak dayı.
Arıcılıkla videoyu biraz sonra yapacağım için bu stantı hızlı geçiyorum.
Buyurun kahve ikram edelim efendim.
Teşekkür ederim.
Rica ederim, afiyet olsun. Adıyaman Dibek kahvemiz üstten alırsanız güzel olur. Adıyaman Dibek kahvem.
Adıyaman değil mi?
İçin bakın çok hafif. Sadece suyla yapıyorum abi. Süt yerine salep, şeker yerine keçi boynuzu var. Sadece suyla yapıyorum.
Bunun ismi neydi orada bunun?
Dibek kahvesi. Evet, Adıyaman Dibek kahvesi.
İbek kahvesi değil mi? Evet, evet biliyorum onu.
Çok hafiftir.
Burada. Kolay gelsin. Ankara Beypazarı yöresel ürünler. Evet, kaya tuzları.
Şu
Şu mu abi? Tamam. Bak şöyle.
ev içinde bu şekilde konulduğu zaman kötü enerjileri alır.
Damar lekesi.
Yemeklerde de doğal kaya tuzları her zaman sağlıklıdır.
Onu bir yak abime göster.
Bunları ev içinde konulduğunda kötü enerjileri topluyor değil mi?
Evet, astım, bronşit, nefes darlığı gibi rahatsızlıklarda doktor tavsiyeli bir üründür. Tuz lambası olarak geçer.
Evet.
Bunu bir kere alırsınız, ömür boyu kullanırsınız. Evet, sağlık açısından çok faydalı bir üründür.
Evet, kolay gelsin.
Yakayım abi.
Ne için bakıyor?
Hoş geldiniz.
Bundan iki tane ver.
Hangi yörenin?
Hatay'dan geliyor bunlar.
Hatay'dan.
Aha.
Evet.
Doğal
Şöyle bir dolaşayım.
İki tane de bundan ver.
Tanesi 5, 5 tanesi 20 lira. 5 tane vereyim mi?
Ver beş tane. Bir tanesi farklı olsun o zaman.
Evet, göz aşinalığım var çünkü İskenderun'da uzun yıllar kaldım. Türlü sabunlar vardır Hatay'da. Bu şekilde her bitkide mesela sarımsak sabunu, çay sabunu, çay ağacı sabunu, çöreotu sabunu, pirinç
Beş tane ayarla.
Verdim.
sabunu,
Lavantadan verin.
Verdim. Şey koyalım.
gül sabunu, keçi sütü
Bir şey koyalım.
Tamam.
sabunu,
Eşek sütü. Bırak, istemiyorum eşeği.
Tamam o zaman çay ağacı koyalım.
lavanta sabunu, eşek sütü sabunu.
Ya beş oldu mu?
İlk defa duyuyorum onu.
Kaç para bu?
Ardıç sabunu.
Tanesi 5, 5 tanesi.
Evet.
La alsana.
Bu Hatay Rıza Efendi sabunları diye mi geçiyor?
Evet, Rıza Efendi.
Ben İskenderun'da 10 yıl kaldım. Sabunları çok iyi bilirim orada.
Öyle mi? Evet, Kadir Bey'in babası Rıza'dır. Aynı
Aynısından 5 tane bana ver bakayım.
Tamam.
Havza Belediyesi, Havza Ticaret ve Sanayi Odası'nın standını geziyoruz. Evet, Osman'dan, Ertuğrul'dan gördüğümüz kılıçlarımız, pusatlar tabi kılıç değil. Yine bir dokuma tezgahı, el dokuması, hasırlar, çantalar, hasır çantalar ve biblolar, çok güzel. Havza Ziraat Odası'nın resimli bunlar.
Ziraat odaları üreticilerin zirai ihtiyaçlarını, evrak ihtiyaçlarını karşılamanın dışında ürün yetiştirmede de örnek olup pazarlamalarını yapıyorlar. Çok güzel bir uygulama oluyor bu.
Bak kabak, bak kabak. Adam ne güzel bak yayın yapıyor maşallah. Muhtarım, bir el salla. Muhtarımı da çek.
Evet. Orman Genel Müdürlüğü'nün yetiştirmiş olduğu değişik bitkiler. Çarşamba Belediyesi'nin standındayız. Çarşamba Belediyesi, Çarşamba Ziraat Odası.
Gel abi gel. Kabağa çek bak kabağa.
Evet. Bu kabak ilginç ama.
Tabii tabii.
90 santim var.
Vardır yani.
Evet. Bunlar kış kabakları değil mi?
Evet işte.
Gerçekten de büyük. Kaç kilo vardır bu?
Abi 20 kilosu var mı?
20 kilo vardır değil mi?
20 kilosu var.
Evet, vardır. Çok güzel. Bunlar Ziraat Odası'nın kendi yetiştirdiği ürünlerden değil mi?
Evet tabii.
Evet.
Çiftçilerimizin yetiştirdiği ürünler.
Buralar hep ziraat odaları. Onları da dolaşıyorum.
Hep devamında zaten ilçenin ziraat odaları var.
Evet. Kolay gelsin.
Sağ ol.
Ayvacık Ziraat Odası Başkanlığı. Evet, en ilginç olan eskiden kullandığımız heybeler. El dokuması. Evet, çok ilginç. Ahşaptan, ağaçtan yapma hediyelik çocuk oyuncakları.
Yine salı pazarı. Karadeniz bölgesinin ziraat odaları ve belediyelerince açılmış standlar ve yetiştirilen ziraat odalarının yetiştirdikleri ürünler. Karadeniz deyince zaten önce kabak akla gelir. Bunlar da kış kabakları bizim.
Abi sen bizim tanıtımımızı yapıyorsun. Yukarıdan da çek abi. Pirinç pilavını da burada.
Çektim.
Pilavını da yersin onun içindeki pirinçten.
Teşekkür ettim. Evet. Bafra standındayım şu an. Bafra üretiyor, Türkiye tüketiyor.
Evet, Türkiye'de aynen o Türkiye'de alayım bak.
Karadeniz'in bütün biber, patlıcan, fasulye, karpuz, kavun ihtiyacı, domates ihtiyacı Bafra'dan karşılanır. Yani Karadeniz'in tüm pazarların ihtiyacı Bafra'dan karşılanıyor.
Evet.
Genelde çoğunlukla. Kolay gelsin. Evet, bizim komşumuz Ünye'nin standındayız. Ünye'nin standında önce tarım keyfinden başlayalım. Ünye Ziraat Odası Başkanlığı. Evet, Vezirköprü standına geldik. Kumalar. Evet. Burada da yine kış kabaklarımız var. Şu kabağı çekmeden gidemeyeceğiz. Kaç kilo var o kabak?
30-35 kilo bak.
35 var değil mi? Güzel. Evet.